Evet arkadaşlar, şimdi Eschenberg diye bir yere geldik. Burası Winterberg köyüne yakın bir kayak alanı. Şimdi burada bir ara verdik. Şöyle bir İtalyan kafesi açmışlar kenarda. Pizza, gürbüzade patates kızartması falan yiyor. Bundan sonra otuz beş kilometre yolumuz var. Büyük ihtimalle böyle bir köy misafirhanesi gibi bir yerde kalacağız. Bir tane bayır kaldı önümüzde. Onu da açtıktan sonra güzelleşecek. Bu sanki yoldan gidin diyor.
Yoldan mı?
Anlamadım ki. Ana yanlış yer. Yanlış yer, oradan gösteriyor.
Hani doğru söylüyor.
Vallahi çıkarız ya. Gel. Buradan. Çünkü oraya gitmemiz lazımdı.
Hayır, yol varken ben anlamıyorum. Yoldan niye gidiyor?
Hayır, orada vardı ya yukarı doğru giden bir yol.
E o zaman yok demek ki yol.
Var var. Çıkacağız gel. Gidiyor ama önden de gidiyor. Neyse yürü gidelim önden. Ya burası erken çıkıyordu da neyse.
Ya Atakan zaten düşünüyor bile tutma. Zaten.
Buradan gireceğiz artık. Başka yol yok. Buradan gireceğiz. Gel.
Oo ben gidemiyorum bile. Evet.
O zaman ne yapacağız? Bir dakika ya.
Bence ileriden beri bura tarla gidecek, bahçede bitecek tarla. Biz ne yapacağız?
Aslında var ya çok az bir yer ya.
Neresi Atakan?
Şurada şu kulübenin arkası gibi bir şey. Hani gitmemiz gereken yer. Yürüsek bile olur yani aslında. Çünkü bayağı geldik ya.
Bir de çünkü oraya gidip böyle geleceğiz yine.
Hayır, burası kötü çünkü. Burası tarla yolu. Da kannst du nicht weiter.
Bir dakika. Vallahi şöyle bak. Gerçekten bu, bu yolu gösteriyor ya. Ya resmen şunu şunu gösteriyor yani.
Gösteriyorsa weiter, weiter. Tamam, weiter.
Şu tekerlekleri takip ettiğimizde çıkıyoruz mantıken yani.
Çok kötü oldu bu.
Evet.
Oh, çok yoruldum.
Burası bence trekking yolu.
Bura insanların tarlası. Adamın tarlasındayız şu anda.
Adam yol ya gösteriyor ama nasıl olabilir? Orası işte yol gösteriyor. Foto yapalım ya bari.
Niye dönmedi?
Neyse döndürürüz.
Oha. Hadi.
Hadi ulan <laughs> sen durdun ablam ya.
Ama tamam, durmam gerekiyordu. Belim ağrıdı, yoruldum.
Evet arkadaşlar, bilmiyorum gözüküyor mu ama şuralarda bir geyik var. Ve biz aşağıdan buraya kadar geldiğimizden beri orada durup bizi izliyor. Geyikler böyle uzun süre durduklarında bilin ki yavruları çevrededir ve yavrularını koruyorlardır ve kendini feda ediyordur. Yani yavrularındaki o attention, ilgiyi bırakmamız için kendisini feda ediyor ve hani onu avlamamızı istiyor gibi bir tavır takınıyor. Son on kilometre kaldı. Böyle bir yanlışlıkla tarlanın içine girdik. <laughs> Umarım bu yolun sonundan tekrardan yola çıkacağız. Ama buralarda çok güzel ya. Gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi tarlayı çıktık. <laughs> Böyle bir yerdeyiz. Navigasyon şimdi sola doğru yolu gösteriyor. Fakat yol aşağıda. Yani zannettik ki bu köprüden direkt sola döndüğümüzde buraya çıkacağız. Fakat yüksekliği algılayamamış navigasyon. Şimdi patladık. Bu arada yol da çok çok güzel ya. Bakar mısınız? Sonsuz. Şimdi bir şekilde sağdan soldan bir yerlerden oraya ineceğiz. Tekrardan geri dönme, dönmeyiz. Çünkü enerjimizin çoğunu harcadık artık.
Gerçekten çok karanlık.
bin dokuz yüz sekiz.
Bayağı uzunmuş, bir de kapısı var. O burada resim çekilir.
Oha. Oh. <laughs> Yani yan yana koyalım bisiklet.
Oo, güzel ya.
Arkadaşlar şimdi e, Allendorf'a geldik. Bu misafirhanede kalacağımız köye. Burada bir cami gördük. Selimiye Merkez Camii. bin dokuz yüz doksan birde yapılmış. Çok da düzenli bahçesi vesaire var. Şimdi biz biraz para vereceğiz tabii misafirhaneye ama burada da kalabilirdik diye düşündük. Tabii biraz geç oldu.
Ama bundan sonra aklımızda kalsın. Gideceğimiz şehrin hani bakıp telefon açıp sorabiliriz.
Aynen. Aynen. Buralarda kalmak bize süper uyar yani. Tabii şimdi ayarladık. Geri de alamıyoruz, iptal edemiyoruz. O yüzden biz devam. Bu arada buradaki Selimiye Camii'nden Edirne'deki Selimiye Camii'ne kadar tur devam edecek.
Aa çok güzel. Çok gerçekten.
<laughs>
Edirne'ye selamlar.
Edirne'ye buradan selamlar.
Aynen aynen. Çok güzel oldu.
Misafirhaneye geldik. Burası misafirhane değil. Bildiğiniz otel. Şöyle içerisi. Küçük bir tezgah var. Yemek yapabiliyorsunuz. Her şey var içinde. Işıklar, mışıklar, yatak, banyo mükemmel. Burasını elli euroya kiraladık. Kişi başı yirmi beş euro. Hani Almanya standartlarında gerçekten çok lüks. Ve bugün bitmiş oldu. Beşinci günde bitirdik. Uzun tepeler, biraz kötü hava, biraz sızlanmalar vesaire. Ama sonunda başardık.
Aa, acaba birisine gönderme mi yapılıyor falan?
Böyle bir manzarayla başlamak çok ayrı.
Başardım!
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz bir atmaca. Biraz önce kargayla savaşıyorlardı. Şimdi karga alttan uçuyor. Büyük ihtimalle yine bir çatışma gerçekleşecek. Tarlaların yanında şöyle solar sistemli elektrikli çitler var. Burada çitler elektrik bağlıyorlar ki inekler, hayvanlar bu alandan dışarıya çıkmasın. Ve bunu da burada kurduğu küçük bir solar sistemle hallediyor.
Güzelliğine bak. Ortasında su var. Atakan.
Gerçekten.
Bembeyaz. Yemin ederim gibi gözüküyor. Nasıl yani?
Aha koyun kuzucuk mu var orada?
Çıkmış. Oh, ist das süß. Atakan rengine bak. Oh Mann, die sind aber hübsch.
<laughs>
Oh. Hallo. Oh, die sind aber hübsch.
Alo.
Guck mal den Kleinen.
Komm her, komm, komm.
Total süß.
Komm, hier, komm her, hier, komm.
Guck mal, wie
Eğitim veriyor. Oha şu şu keçinin boynuzlar çok.
Ach, keine Lust. <laughs> Geçebiliriz.
Evet.
Wollen wir weiter oder nicht? Wir können auch warten, wir haben Zeit.
Yünlerine bak. Çekiyorum şu an.
Mit dem Leckerli sind die immer zu fangen, ne?
Aber das ist so süß. Guck mal die Farbe an.
Ja, die ist. Die Kleine ist geil. <laughs>
Guck mal hier, ich will dich einmal küssen.
Ja, das macht sie nicht. Die, ist, die Kleine läuft weg. Aber hier, die, die bleiben schon.
Ja?
Ja, ne?
Darf ich?
Ja, ja, klar.
Oh.
Nee, das zweite Mal.
Zweite Mal.
Ja. Ja, ja, klar.
Und was ist denn die Rasse? Wegen Milch oder wegen...
Das sind Tauern, Ta-, Tauernschecken sind das.
Was heißt das?
Ja, das sind die Rasse. Was das für, das sind das hier so Alpen, Alpentiere, die so in den Bergen sind.
Also, also...
Das so ein bisschen höher gelegen, die du auch draußen lassen kannst.
Ah. Also, wegen, wegen Milch, wegen oder Fleisch oder...
Nö, nee, so allgemein ist mal äh, äh, fressen kann, äh, dass sie draußen bleiben können, bei allem möglichen Wetter.
Guck mal, wie hübsch. Alle möglichen Wetter.
Alle möglichen Wetter. Die kann ich also hier, die, die, auch die Schafe, die kann ich draußen lassen im Winter. Die legen sich alleine hin, da lasse sie draufschneiden, das spielt überhaupt keine Rolle.
Wahnsinn.
Ja, und die Tauernschecken hier, die auch, die sind auch so ins, ins Gebirge rein, wo äh, karges, karges Fressen ist oder so, da fressen die alles ab, die laufen, verlaufen da. Und
Karges ist eine Pflanze, oder?
Ja, alles, was, was
Also alles, so einfach.
Also alles, was da liegt.
niedrige, niedriger, niedriger Pflanzenwuchs halt, was in den
Ah, <laughs> okay.
Ja, ach so.
Bergen ist oder so, das fressen die alles weg, ne?
Ah,
Bleib da.
Wahnsinn, ne?
Ja.
Was?
War schon. Hi.
Hallo.
Nee, das schon.
Und dann selber, ja, man.
Also da vorne in der Bahre, die haben dann Unterstand, die, die Ziege oder die Kleinen, weil die ja Junge sind, die halte ich in den Bahre drin, fest dann eingesperrt, wenn ich sehe, dass sie Junge kriegen. Und die anderen sind dann draußen, die sind dann unerwartet gar nicht aus.
Aber im Sommer ist nicht so <laughs> warm,
Nein,
Ja, das meine ich.
oder?
nein, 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 die kriegen jetzt, ich sag ja, nächste Woche wollen wir wieder zusammenführen.
Ah, nächste Woche.
Die anderen haben wir alle geschoren.
So hier.
Hier, hier ist was los.
Hier bei uns,
Oh, darf ich streichen?
<laughs> Ja, klar.
Darf ich?
hier bei uns ist immer was los hier.
Atakan, mach mal ein Foto.
<laughs>
Dürfen wir?
Klar.
Ja, oh, du
<laughs>
Mach ich.
bist so hübsch.
Ja, ist ja auch.
Ja. Ja.
Und wie alt?
Der ist zwanzig.
Atakan, musst du das machen?
Warte, kann ich auch?
Komm.
<laughs>